Ters yüz takla, düşmanı hakla. Boş boş durma abi, yorum like'la. Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte Roblox diyesim var ama otobüs simülatör Ultimate oynuyoruz. Ve niye hediye ile açıldı ekran? Her neyse, gecenin köründe başlıyoruz oyuna. Aa, gerçek hayatta da gece lan. Allah senin, doğru ya. Bizim yere hiç kimse çökmemişken hazır biz kendi yerimize çökelim diyeceğim. Niye çöküyoruz zaten bizim. Obade, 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 obade. Abla hiç bakmıyorum var ya. Abla zerre bakmıyor. D'de oğlum vites D'de. Bismillah. İki attım. Artık Wi-Fi'miz var. Biraz daha güzel bir otobüs yolculuğu dileriz size. Aa, otobüs yıkanmış lan. Şaka. Wi-Fi'miz vardı bizim değil mi? <laughs> 25 25. Dakika, Wi-Fi'yi açayım. İnterneti de açtım. Ultimate ile internet açılı. O zaman R viteste başlayalım. Yolumuza bakalım. Şimdi buradan döndürmeliyse şuraya gireceğiz. Üst yola girmeyeceğiz. Başlayalım. Neydi oğlum? Yardımcı. Yardımcı hemşerim. Sivaslım. Bizim yolculara bir kek dağıt ya. Hemşerim. Dur. Baba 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 dey. Geldi klimaya. Ay Allah senin oğlum. Demeyecektim ya. Dur, klima açıyoruz. Yanlışlıkla üzdüm yolcuları. Bir yemek şeyi yap. Bak, yolcular memnun. Oğlum evde aç dedim yanlışlıkla ya. Evet, devam edelim. Aa, selamünaleyküm abi. Aa, bagaj açık lan. Dur, kapattım. Çok güzel döndüm var ya. Kesinlikle hiç kimse sarsılıp ölmek üzere değildi. Ufak bir kaza mı? Oğlum arka çarptı. Benim ne suçum var ya? Ölmek için genç falan değilsin. Abi bak şimdi sen gör, ben görmüyorum ama bence çok kartladın. Sen 50 yaşında falansın, hala bana laf ediyorsun. Her neyse, devam edelim. Heh, muavin. Muavin. Ulan var ya, hiçbirinize kek yok. Hepsini ben yiyeceğim. Hepsini ben gömeceğim. Var ya, hiçbirinize kek vermeyeceğim. Şöyle ışığı da açalım. Şaka yapıyorum lan. Evet, devam edelim. Var ya, burada hiç döner kalmayacak ona göre.
Evet kardeş. Ben kendi rallimdeyim. Lan ne trip yapıyorsun şoföre? Bizim zamanımızda şoför çok kötü yolculuk yapardı bize. Otobüsü kırarak getirirdi bizi Ankara'ya. Biz gene de susardık oğlum. Ha. Şimdi adam bir tane keki vermedik diye bize atarlanıyor. Bırak şu yeni nesil ukalalıklarını hakikaten yani. Bizim zamanımızda şoförümüz bize kek vermedi diye biz teşekkür ederdik biliyor musun? Ha, kek böyle ödül gibi bir şeydi. Biz çalışırdık orada muavin olarak. Orada dayağı yerdik. Bir de bir şey demezdik. Allah'ım bir de rahat değilmiş ya. Bizim zamanımızda öyle miydi kardeş ya? Hadi bakayım. Evet. Ha bu arada yorumlarda bir abimiz Minecraft videoları gelmeyecek mi diyor. Gelebilir ama 10 dakikalık 15 dakikalık falan gelir. Zaten normal videolarım kaç dakikalık ki benim. Yani gelir. Gelir de biraz benim yerim dolu. Gelmeyebilir. Gelir ama. Hani böyle short olarak da gelebilir. Wow! Dönüşü kaçırıyorduk. Ve acayip keskin bir dönüşte bütün otobüsün hayatını kurtardım kahraman Kaan. Düdün düdün. Baba buraya havalı müzik koy. Düdüdün düdüdün dediğim yere ve şu anda konuştuğum yere. Evet. Evet beyler. Biraz geçti zaman ufak tefek ama böyle 5 dakika falan geçti. Ondan sonra evet yolumuza devam ediyoruz. Oha polis ekibi gelmiş. Bu otobüs niye durmuş bilmiyorum. Herhalde mola falan yapıyor. Anonslar çalışıyor mu? Sayın yolcularımız 30 dakika mola demesi gerekiyordu. Da size geliyor mudur ben bilmem. Devam edelim beyler. Evet devam edelim. Olur açıyorum. Mutlu oldular biraz. Açınca. Hit müzik açayım. Mesela müziğin sesinin falan gelmesi gerekiyordu ama şimdi gelmiyor. Devam edelim. Ebo acıkmışlar. Muavin! Ver kekleri yolcularımıza. Ayıp ediyorsun sen de. Bunlar aklına gelecek muavin. Hala. Sivaslı hemşerim muavin. Oğlum ters şeritte miyiz lan? Korktum be. Ama düzdeyiz sanırım. Çünkü ayrılacak şerit yok. Evet devam edelim. Neredeyse geldik. Bak bu sefer yolculuğunuza ulaştınız falan demiyor saçma salak. Oba da ba da ba da ba. 1 kilometrelik yolumuz var sadece. Hemen şuraya girdik mi 0 kilometre.
Çok kötü çarptık. Giriş yerimiz neresi? Şuraya. Peki. Şu son bir kez yemek bas. Bak burada fren yapacağız. Yemek molası. <laughs> Buradan sevgi kapacağım var ya. Abo. Muavin yemekleri ver lan. Yolcular memnun. %82. Yok abicim ne yazık ki. Yeni model otobüs alacağız zaten. Muavin geliyor mu? Şimdi bum. Abi olmuyor ya. Şşş, bir dakika. Kamera modunu değiştireceğim böyle şeylerde. Heh, yaptım. Şimdi tık tık. Bagajları şeyleri falan aç. Ceza 0 TL çünkü hiçbir şey yapmadık. <laughs> Giderimiz 79. Kalan para 296. Gelir 376. Sefer Mainz Beach. Süre 7 dakika 8 saniye. Ve mükemmel, hiç çarpmasız bir seferimiz. Çok iyi. Evet beyler, bu sefer raporumuz da böyle. Bonus 740 TL. Woohoo. Ulan sesim açıldı. Hediyemiz varmış vay arkadaş. Yokmuş. Neden olsun ki? Bu gariban şoföre bir like, bir abone. Evet gençler, videomuz bitmiştir. Sonraki videolar için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Nasıl üzgünden mutluya geçtim ama bilmiyorum. Her neyse. Haydi görüşürüz.